Bir numara çok konuşuyor.
Hayır bir de savaşsanız içim gam yemeyecek. <laughs> Ben de usta mücadeleci yazıyor lan.
Kaçma konusunda çok iyi mücadele ediyorsun gerçekten.
Ha hiç de sen de maratoncu yazıyor yalnız. Hatırlatırım.
En çok adamı ben vurdum. En son ben öldüm.
İptal bastım ben.
Anlamadım zaten.
En son bir sürü bot öldürdün çünkü.
Tamam evet. <laughs>
Ben şu 5 katlı binalardayım.
Vallahi beni de oraya bıraktı.
Adam.
Ulan İpek, ulan İpek,
Şu an
Ben de
ulan İpek.
çevrede görünken yok abi. Boş her taraf. Herhalde buraya kimse gelmez.
Ya seni ne güzel yere indirdim.
Önümdeki silahı almasaydın hoşuma giderdi.
<laughs> Ben İpek'ten yere hayatta girmem. Net yani.
Çakal ya.
RP28.
Tam çakal ya.
Ay beni görüyor mesela, silah var elimde.
<laughs> Niye çakal olayım?
Direkt silahını şey yapıyor, bırakıyor, direkt öyle koşmaya başlıyor. İlk almak.
<laughs> Çakala bak.
<laughs> Saçmalama.
Çakala bak ya.
Yalnız yalana bak. Ben bir tek onu boş arazide yaparım. Yoksa ben silahımı bırakmam.
Ya İpek senin yatacak yerin yok ha.
Ha bir doğruluk payı var yani.
Vallahi <laughs> her günahlarımı alıyorsunuz şu an.
Çocuğa yaptıklarına bak. Şuraya bak. <laughs> Ulan Yiğit.
Gör gör. Kiminle ablayı kardeş.
Üçkağıtçı.
Yiğit bana bunları niye önceden söylemedin kardeşim?
En sevmediğim silah. Görmedim mi ben her şeyde poşa girdiğimde şey yapıyorum, direkt iptale basıyorum.
<laughs>
Son anda.
Ya bırak hayatın yalan. <laughs>
Aynı yere inmek
Ya bir şey söyleyeceğim de lütfen ayrı oynayabilir miyiz? Ben gideceğim buralara. <laughs>
O alan nereye verdi ya?
ağlıyorsun, gözlerin yaşlı.
Ya da vazgeçtim, siz gidin. Alan dibimizde.
Alan uzak değil ya çok.
120 metre bak.
Alan bir adımlık
Yakınımızda aynen.
3000 metre gördüm ben onu en son.
yerde.
İpek'le atlarsan 9000 metrede görürsün.
Ya atlamayın. Allah Allah. Zorla sanki şey yapıyorum.
Ya senin...
Ben anlamıyorum neden hep sana veriyor.
Çünkü mükemmel bir atlayışçı var burada.
Of.
Mükemmel bir atlayış.
Yani sistem bile bunun farkında, bir siz farkına varamadınız.
Ya sen benim hayatımda gördüğüm en harika şeysin ya.
Teşekkür ederim. Biliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim dedi ya.
<laughs> Teşekkür ederim, biliyorum dedim.
<laughs> Eyvallah bro demediğine şükür.
<laughs>
Şuraya bak. Seni seviyorum diyeceğim. Allah razı olsun diyecek.
Eyvallah koçum.
Eyvallah koç.
Kar 98 buldum.
Davarlık seviyen.
İsteyen varsa.
Al istiyorsan bir
Tamam.
8x'e varsa yanımda olur.
taramalı bir kar 90.
<laughs>
Aldım. Aldım. Eğer isterseniz veririm.
Tamam. Ben bir tane DP buldum. İkinci evimde. İkinci dörtlü katlı evimde.
Ya burada hiçbir şey yok ya. Çok sıkıcı burası.
Benim fikrim değildi Allah'tan.
Vallahi 100 kere sordum.
Hiçbir düşman yok ya.
Bu evde biraz
Bende hala
Tam
güzel şeyler bakmak isteyen
sadece...
köprünün oradayım sen.
varsa. Bu evde güzel şeyler var.
Ne?
Olduğum yerde güzel şeyler var. Bakmak isteyen varsa. Yelek, sekarlı.
Tamam.
Tam şu sarı ev.
Ben 3 numara kask buldum ya.
Oh vallahi ya. Hayatı da güzel.
Ya bırak şimdi palavereyi.
Sen nasıl bir üçkağıtçısın ya?
Bana mı diyorsun?
Aynaya mı?
İboş.
Hayır, <laughs> aynaya mı baktın?
Hayır sana.
<laughs>
Ben bulsam o 3 level kaskı ne şeyimiz kalmıştı.
Hı. Beni göremiyorsun işte. Ne kalmış?
Hatırlıyor musun? Bir şey buldum dedim. Bir şey buldum dedim. İkiniz birden hakaret etmeye başladınız.
Direkt şerefsiz dedi sana.
Bulduğuma pişman oldum. Ama sen bulunca öyle demiyor.
O bana kıyamaz.
İkinize de kıyarım gençler. Ayık olun.
Ulan bilmem mi ya?
Ayık ol tatlımız.
<laughs>
O bana kıyamaz derken
Yoruldum ya.
Hop birisi sıkıyor.
yamuldu abi.
4 numaranın yakınında. Şu an halen daha sıkıyor.
Kar 98 atabilirsin yere bu arada.
Nerede?
Seni bulduğum zaman atacağım.
4 numara neredeyse onun yanından sıkıyor şu anda. Halen daha atıyor. Lan ne yapıyorsun lan?
4 numara kim? Benim.
<laughs> Vallahi bilmiyorum kim.
4 numara.
<laughs>
<laughs> Ya
Göremedim ben ya.
Kim olduğunu bilmiyorum da oradan bayağı bir geliyor.
bottur. Aa ben gördüm.
Aha. Of. O ne ya?
Gel ya zaten bot gibi bir şeyiz.
Başka var mı? En iğrenç silah.
Ha.
Zıplamaktan yoruldum ya.
Hop, orada 3x var alacaksın abi.
Aldım. 2x de var bende isteyen varsa.
Bende 4 var da. Yani daha iyisi olursa alırım. M24 var.
He, 6 var ben.
Aa Kar 98'den iyi.
Al, <laughs> 6 var bende, vereyim sana istersen.
Kar 98'den iyidir M24, haberin olsun.
Tamam. Onun için aldım zaten ya. Çok nadir bulunuyor.
Aynen öyle.
Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok.
Evet, burası çok çirkin bir yermiş ya.
Daha gelmeyelim buraya.
Bence de.
Ya benim hala kaskım bile birinci seviye ya. Belki birden de düşüktür.
Ya.
Ya
M24 kim? 4 numara mı? Sen mi istiyordun?
Aha.
Ah geldim abi. Ah geldim abi.
Tamam dur. Buraya da bir bakayım.
Seni bulamıyorum ama nerede bulacağım seni bilmiyorum. Girdim bir yere ama. Üst kattasın herhalde.
İkinci katta şey var. İkinci seviye yelek var. Gel.
Şu an sana 6x'i ver.
Al 4x atayım ben sana.
Alırım abi.
Ben de sana 4x verdim.
Olur abi.
Enerji falan buldunuz mu siz hiç?
Bende 6 tane var, fazla yok ya.
Ben 5 tane buldum.
Ben onu bile bulamadım. Ama çantam yine de dolu. Neden acaba?
Benim de dolu ya.
2 level kask var ilk başında.
Bir de hiçbir şey yok. Nerede?
Bak gösteriyorum.
Supplies. Supplies. Marked a location. Marked a location.
Kaçıncı kat?
3.
Başka ikinci seviye yelek falan var mı buralarda? Bakayım mı?
İkinci katta var. İkinci katta kapalı yerde. Bir alt katında kapalı. Yani kapısı olan yerde.
Okey, tamam. Thanks.
Gidelim ya. Alana. Canım sıkıldı.
Hiç adam çıkmayınca.
benim de ya hiçbir şey bulamadım.
<laughs>
Şaka gibi.
Oha, birisi işaret fişeği atmış 115'te.
Hayır düşman da yok.
Ay düşman da yok diyor. Sanki sürekli düşmanla çatışıyor.
Bana mı diyorsun?
Bana diyor.
Üstten alınmak istersen neden olmasın? <laughs>
Köprünün oradaki evlere siz mi girdiniz?
Hop biri sıkıyor mu?
Kim ateş ediyor?
Ben ateş ettim de. Taşmış. <laughs> Adam sandım.
Ben köprüden gidiyorum.
Dur gitme.
Nereden?
Karşıya bakacağım. Bu ne?
Hadi gelin artık siz de.
Hop biri sıkıyor mu? Ha tamam.
Ben sıktım.
Üçüncü kattan atlayınca bir şey olur mu bakalım. Ufak bir can gidiyormuş. Bakalım nereye atlamışsın bot herif. Scarlet var. 6x dürbün var. Kompresör makine.
Oha.
Alanı aşağıya. Sen tek başına oradasın. Bak. Dikkat et.
Aha aynen bir.
Ulan alan geldi lan.
Tam tersi istikamete kaç.
Oha alan gelmiş lan. Oğlum alan gidiyor lan.
Bize de bütün botlar geldi ya.
Abi. Bir alsaydım ben. Tamam. Ben de gidiyor.
Kar 98 isteyen yok değil mi?
Yok.
Ne 24 var.
SKS bulursanız çok sevinirim.
Bir can basayım. Bir daha alan gelmiş. Nereye atmış?
3x falan dürbün isteyen var mı? 3x, 4x.
Sen neredesin ki?
Bende 6x var.
Bir numara.
Verebilirim.
Ben SKS bulursam 6x alırım.
M416 görürseniz haber edin ya.
Tamam.
Hala bulamadım.
Bende var ama benim vermeyeceğim sana.
Sendekini istemiyorum zaten.
İstesin bir de sen vermeyeceksin ha.
Evet istese bile vermeyeceğim.
<laughs> Emin misin?
<laughs>
Emin misin?
<laughs>
Kendisi de emin olamadı, gördün mü?
Kahkaha attı, duymadın mı?
Kırmızı alan geldi. Bizi karşılıyor.
Biz Allah tarafından korunuyoruz.
Bir şey olmaz.
Bize bomba vurmaz.
Ve öldü.
İpek o eve ben gireceğim İpek.
Ya of bir git başımdan ya. Bin tane ev var. Benim girdiğim ev mi buluyorsun?
O evde SKS var hissediyorum.
O 1000 tane eve de girdin zaten.
Bir şey yok bu evde.
SKS bulamadım ya.
SKS'yi bırak, araba yok.
Sen mi girdin bu evlere?
Adam mı var? Kim sıkıyor?
Biri sıkıyor ama.
Kesin boşa sıkmıştır. Cengiz Han boşa sık.
Ben öylesine sıktım.
Biliyorum.
Ya sen benimle ilgili
Ben ufaktan alanı geçiyorum.
Ben bir tane motor buldum. Bu üçlü olanından.
S12 var. S12 var. Gel sen SKS istiyorum.
SLR buldum.
Ya gelin artık bu taraflara doğru ya.
Evet, çok arkadasınız.
Neredesin? 3 numara burada. 3 numara burada.
Ben yakındayım abi.
Bak drop attı 150. Yakın değil ama uzak da değil.
Ne diyorsun?
İşte alanları vuralım. Hani bizim gibi saflar gidiyor da öyle bekliyor ya.
<laughs>
Ulan Yiğit, 6x alabilir miyim Yiğit senden?
Tamam vereyim.
İşaret fişeği buldum.
Ciddi misin? At hemen, alandayız.
Hayır, şaka yaptım. <laughs>
<laughs> Hiç komik değildi.
Beyler 3 kişilik araç buldum. Bırakalım onu. Atlayın.
Ben zaten bulmuştum.
Hayır, bomba atalım.
<laughs>
Abi, bomba.
Bomba atalım mı?
Ben size bomba atarım.
Sen neredesin? Geliyorum yanına.
Ben böyle nasıl
Bekliyorum.
Araba nerede?
kaldım ya? <laughs> Ben ha, nasıl indiyse beni nasıl bıraktı şuraya?
Yok size değil ya.
<laughs> Neyse.
Yiğit nereye gidiyorsun?
O dağa vuruyor ya.
Ya şimdi M24 var ya, bütün tepelere çıkıyorum.
Ulan 6x'i alayım ben de çıkayım.
He, doğru, mantıklı.
Zaten kimse yok.
Attım bak buraya.
Ya araba yok değil mi hiçbir yerde ya? Şaka gibi ya.
Yok biz bulduk 3 kişilik.
Onu ben de bulmuştum da 3 kişi diye almamıştım.
İpek yanımıza gelsene kızım.
Gidiyorum ben ya. Sıkıldım sizden ya.
Ya sen bilirsin. Öl de gör gününü.
Öleyim. Sizin yanınızdayken de ölüyorum.
Biri var mı?
Bilmiyorum, sesler geliyor ama.
Kaç yönünde acaba?
Evet, biri bana sıkıyor.
Bence kaç.
Koşmaya çalışıyorum.
Kaçıyorum ama doğru yöne mi kaçıyorum ondan da emin değilim.
Ama bu tarafa doğru kaç. Bize doğru kaç bari.
Susturucusu var.
Aynen.
Bence bize doğru kaç.
Öyle yapıyorum şu an.
Ama tam tersi gidiyorum. Biz senin peşine görmeye çalışıyoruz.
Yok ya, size geliyor.
Ben sana geldim ya. Yat yere. Yat yere sen.
Gelme. Adamlar arkada tepede büyük ihtimal. Sıkıyor da beceriksiz biri herhalde. Beni öldüremedi. Tuhaf bir şekilde.
Yani seni öldüremediyse beceriksizdir.
<laughs> Olabilir. <laughs>
<laughs> Ben.
Neyse alana doğru devam.
Hayır, susturucusu var bir de nereden sıktığı da gözükmüyor.
Arkadaşın da olabilir ama <laughs> gözükmüyorsa.
Yok ya, hissettim ben onu.
Neyse hadi. Gidiyoruz hep beraber.
Alana gidelim.
Ne kadar da güzel bir düşünce, kimse düşünememişti.
8 kişi kaldı. Artık bırakın da şey goy goyu. Oyuna odaklanın.
Alalım değil mi?
Önce biz ikimiz ölüyoruz. Sonra siz, plan bu şekilde.
<laughs>
<laughs> Bozmayalım düzeni de.
Biz kendimizi yem ediyoruz.
Bak drop'a gidecekler. Drop'a doğru gel.
Drop nerede? Birader görüyor musun drop'u?
<laughs> Şu an düştü. Tam önümüzde.
150.
Aynen. SE'de.
120.
Ha gördüm.
Bu evlerde birileri olabilir.
İpek yanımdan ayrılma.
Bence direkt gitmeyin abi. Dikkatli olun.
Ben drop'a gitmem zaten.
Oradan geçerken de sıkıntı olabilir abi. Evde varsa birileri.
Evleri baktım da yok gibi gözüküyor.
İpek nereye gidiyorsun?
Vallahi kendimden biliyorum.
Evlere uzaktan bakacağım.
Tek başımda oynadığımda eve pusu kuruyorum yani.
Evde yok kimse ya.
Aynen kimse yok. Aynen.
Biz geçebiliriz o eve.
Yiğit'ciğim sen evlerde olmayı sevmiyorsun.
Sevmiyorum da. Açık alanda seninle beraber ölüyoruz.
Zaten buralara birileri girmiş.
Arkamıza bakacağını adam geldiğinde.
Kim sıkıyor?
Kim ateş ediyor ya?
Kim var?
Adam mı var?
Evleri ben bilerek ateş ettim.
<laughs>
Bot geldi de. O sizin üst kapı açık. Ha, siz mi açtınız abi?
Ya bu saatten sonra bot kalmamıştır.
Yok. Beni öyle sansınlar ya. Bot nasıl atıyordu ya? 3 tane bir anda mı atıyordu? <laughs>
Hı.
M14 gibi düşün.
O ne ya? 4 kişi kalmış.
Alanı versin hadi ya.
Eğer bunlar bir takımsa onlar da bizi gibi geziyordurlar.
Demin 12 idi ya. Hangi ara bitirdiler?
Yani dropları almışlardır büyük ihtimalle. AWP'leri vardır.
Oo.
Gidiyor muyuz?
O zaman
Gitmiyoruz. Bekle burada. Alanı versin.
aynen nereye vereceği belli değil zaten.
Alana göre hareket ederiz.
Herkes çıktı evden.
Yok yok, buradayız ya.
Yine sıfırlan birinci olursam bu iki olacak.
Yiğit de zaten dört tane bot öldürdü. Şimdi der bir sürü adam öldürdü.
Ağlıyorsun, gözlerin yaşlı.
Bir numara kıskanma.
Adamsın, beni koru.
Kendimi atayım mı ortaya? <laughs>
Hiç yok mu ya? Bir de çok sisli şu anda, hiçbir şey görmüyorum.
Evet ben de göremiyorum.
Normalde görüyorsunuz yani.
Genelde.
<laughs> Tabii.
Çok ters oldu ya bu sefer. Bu kadar 8 kişi kaldık, alan kocaman.
Alan verdi de bizde.
Alan bayağı yakınımıza verdi ya. Adamlar halen daha iz yok yani.
Gidelim ama bence yine de.
Drop tarafındadır adamlar ya.
Karşıdaki evlere bakıyorum da orada da yok kimse.
Taşın arkasına geçeceğim ben.
Gidelim mi oradaki evlere?
Oradaki evlere terk edilmiş bir araba var ya, onu gördüm.
Ha.
Bu ne ya? <laughs> Lan var ya şimdi arkamdan vuracaklar ya. Yanarım da ona yanarım.
Arkadan gelmez herhalde ya.
İşte öyle bir ihtimal olursa
Bir kişi baksın arkaya.
Şu karşıki evlere baktınız mı? 50.
Ben
145'in orada bir tane araba var.
Evet ben de onu gördüm.
50'deki değil mi?
Ya uzaktan AWP ile vururlarsa çok üzülürüm ya.
çok açık alan ya.
Evlere gidiyor muyuz şunlara?
Bir saniye. Gitmeyin gitmeyin. Bekleyin. Bir tane daha alan verecek.
Anam bu ne ya?
Şu evde kimse yok.
Gece gece. <laughs>
Bu evde de kimse yok.
Onlar drop'un orada ya. Drop'u aldı onlar büyük ihtimal.
Hop, eve gir.
Demek ki onlar da takım bu arada.
Ya gerçekten harika bir tahmin. Aha gördüm adamları.
Allah Allah.
115'te arabayla.
Kaç?
115.
Ha gördüm, sola doğru gidiyor bir tanesi. Vurdum. Bayılttım.
Evet.
Yo, öldürdüm.
Bayıldı. Yo ölmüş lan.
Öldü.
Biri gitti kaldı 3.
İşte bot vuruyoruz sadece biz, biliyor musun?
Bir kişi miydi ki o?
Bir kişiydi.
Yiğit iyi oldu bu. Ya SLR de güzel silahmış ha.
4'e 3.
Alanı nereye verecek şu anda onu merak ediyorum ben.
Herkes birbirinin arkasını kollasın da.
Yalnız hepimiz uzağız birbirimizden.
Evet İpek sen gittin oraya.
Ya siz, standart siz.
Geleyim mi?
Keyfin bilir.
Bence kaç. Ölsek kimse...
Neyse alan versin
Yiğit.
Bak bir tane drop attı şeye.
de ona göre.
80'e
Ölsek can...
Arkan.
drop attı.
Ben senin arkana bakıyorum Yiğit.
Of, alan içindeyiz. Şu evlere girebiliriz ha.
Oha ben tam alanın ortasındayım.
Bence şu eve girelim. <laughs> Bir saklanalım da onlar öldürsün.
Tam alanın.
Yürü Yiğit.
<laughs> Aynen onlar.
Tamam siz evlerin içine girin, ben dışarıda bekleyeceğim.
Ulan ses yok ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bunlar ne yapıyor ya? Bunlar bence baya baya yılan.
Ama adam direkt öldüyse bu ayrı kişiydi.
Aynen.
3 kişilerdi yani. Bir tanesi de bir kişi.
Bunlar baya baya
Ben arkanızdaki dağlardayım.
abi
Yiğit götünü koruman lazım.
yılan olabilir. Dikkatli olun abi.
<laughs>
Vallahi böyle
Yalnız ben alanın ortasındayım. Kesin bu eve gelecekler ha.
ana bunlar ne yapıyor ya?
Güzel bir yere saklandı onlar.
Çok güzel bir yere saklandılar ve yani ortaya gitsek bizi temizleyecekler yani. O şekildedir bence. Tepede de olabilirler. İyi gözlemek için buraları.
Tepeyi ben kontrol ediyorum ya.
Ya şu sis bir gitse.
Lan bu ne ya?
Ya çalıların arasına saklandılar büyük ihtimalle.
Aynen abi. Öyle bir şey de. Nerede acaba işte?
Bu arka tarafta gözükmüyor şu an.
Ben arka tarafı kontrol ediyorum. Gelen giden var mı diye.
50-40'ta bir şey yok gibi.
Bu ne ya? Bunlar neyse birer kişi mi kaldı acaba da saklanıyorlar ya?
O da olabilir.
Aa, o zaman ses yapalım abi bir saniye.
Olabilir.
Size doğru değil de farklı bir yerine doğru.
Dur yapma yapma. Sen yapma da.
Şey at.
Yapma yapma boş ver <laughs> bence.
Bize doğru değil. Bize yakın bir yere değil.
Oyun alanı daralıyor.
Yapmasana.
Yok yok. O tarafa ses attım ki bakalım çıkan olur mu?
Anladım.
Bir saniye. Kolay kolay çıkacağını zannetmiyorum da. Şöyle bir gözledim şu an.
Abi sis hiç bu kadar uzun sürmezdi ya.
Aha. Of bak.
Evet.
Atıyorlar. Sisi atıyorlar şu anda. Tam karşıdalar.
130-140 arası.
Koordinat.
Karşıda 140. 140.
140'tan. İşte nereye yat diyorsa işte kesin yattı oralara. Çakala bak ya, belliydi zaten yılan olduğu. Heh, alanı bize verdi of.
Orada ev var.
<laughs> Süper oldu.
Aynen.
Atacak bir şeyim kalmadı. Biraz daha oynardım ama. Şöyle şuraya doğru bir molotof atayım bakayım ne yapacaklar.
Yiğit, gördüğüm gibi sana rakam söyleyeceğim. Oraya sık.
Tamam. Ben arka taraftayım. Gelen giden olur söylerim.
Aa gördüm ben adamı.
Aha.
145 tam 145.
Aha.
Vurayım mı?
Vur.
Bir tanesini aldım. Bir kişi kaldı.
Ben hala göremiyorum.
Ben bir tanesini aldım abi. O bir tane de yılandır kesin.
Yerde sürünüyor.
Ha, onu vur bence. Bir kişi zaten.
145 mi?
Yerde sürünüyor.
Tamam.
Süreni vur vur. Ne gördüysen vur.
Şimdi ben gidiyorum.
Evin içinde ya.
Şimdi ben gidiyorum.
Dur evin.
Adamlar beni vururken çıkacaklar. Siz de onu vuracaksınız.
Ama bence gören vursun direkt çünkü zaten bir kişi kaldı. <laughs> Onu da alamayacaksak yandık vallahi.
Dur. Hayır içeriden vurulmalı da şu an görmüyorum.
Valla bir kişiye 4 kişi öldüğümüz de oldu.
<laughs>
Şu an görmüyorum.
Aman dikkat et. Şu an yılan olabilir, dikkatli olun bence. Bayağı bir yılan bence şu an, hatta var ya sesi çıkmadığına göre.
Adam burada.
Nerede?
7. 160.
Ne?
Ben de gördüm.
Ve öldü.
Of, gitti.
Evet.
Tamamdır. Evet.
Çıkın çıkın. Falan filan. Maşekli yine MVP ya.
Adamda hücum yeleği falan vardı ha.